Kış geliyor. Konumuz çorbalar. Biliyorsunuz ki Türk mutfağında çok çeşitli çorbalarımız var. Bakliyat kullanılanlar, sebze kullanılanlar, tahıl kullanılan çorbalar var. İçerisinde et grubundan ürünlerin kullanıldığı çorbalar var. Balık çorbası, tavuk çorbası, köfteli doğu çorbaları gibi. Ama hasta olunduğunda insanlar bir enfeksiyon geçirdiklerinde sıklıkla çorba tüketme eğilimindeyken bu güzelim kaliteli çorbalar, kimyası çok güzel olan çorbalar duruyorken sıklıkla beyaz unla yapılmış, domatesli, az yoğurtlu ama çok unlu olduğunu bildiğimiz tarhana çorbasına sıklıkla yöneliyorlar ya da şehriye çorbası yapıyorlar. Şehriye dediğimiz veya kırmızı tarhana çorbası dediğimiz şey aslında beyaz undan elde edilir. İçerisinde domates vardır ve yağ eklenir. Yani aslında şehriye çorba ve kırmızı domates çorbası her ikisi de adeta yağlı salçalı beyaz ekmekten farksızdır. Tüm çıplaklığıyla ortaya koymak gerekirse. Bir de hasta olana bu çorbaların içerisine beyaz ekmek doğrarlar. Küçük bebeklere çorbayı o şekilde içirirler. Lütfen yapmayın. Gelin önümüzdeki yıl tarhana çorbasını en azından tam buğday unuyla yapın. En azından pişirirken içerisine nohut, kıyma veya tavuk gibi en azından protein değeri olan bir şeyler ekleyin. Ya da bakliyatlarla zenginleştirin. Yoğurt ve salça ekleyerek içerisindeki A vitamini, kalsiyum, hayvansal protein oranını yükseltebilirsiniz. Pişirirken de ilave edebilirsiniz salça ve sütü ya da yoğurdu tarhana çorbasının içerisine. Ama şehriye çorbasının her iki çorba kaşığı şehriyesi bir dilim beyaz ekmeğe eşittir. Çok iyi çiğnenmesi gerekir. Bütün çorbaların ve bütün yiyeceklerin çok iyi çiğnenmesi gerekir. E, mideyi çabuk e, terk eden şeyler. Çünkü gerçekten sindirim süresini uzatacak çok fazla bir şey yok içerisinde. E, dolayısıyla kanda da yine şekerin e, yükselmesi nispeten diğer çorbalara göre diyeyim e, daha e, hızlı. Şimdi hasta olduğumuzda tüketebileceğimiz çok daha güzel çorbalarımız var dedik. Mesela yeşil mercimek, kırmızı mercimek, sarı mercimek, ezogelin çorba. Mesela ezogelin çorbanızı da bulgurla yapabilirsiniz pirinç yerine. Ee, içerisine patates yerine e, başka sebzeler ekleyebilirsiniz. Kereviz ekleyebilirsiniz. Başka Başka bütün yani mevsimine göre herhangi bir e, sebze damak zevkinize göre kullanılabilir. E, Birçok baharat karışımının içerisinde farklı farklı sebzelerin kurutulmuş hallerinin olduğunu görürsünüz ya da hazır olarak satılan e, paket çorbaların içerisine baktığınızda birçok mevsim sebzesinin kurutulmuş halinin içinde olduğunu görürsünüz. Siz de bu işi kendiniz evde sebze çorbası yapıyorken, ezogelin çorbası yapıyorken bu fikri değerlendirebilirsiniz. Yeşil mercimek yine çok kaliteli bir çorba dedik ama bunun da içerisine erişte konulma alışkanlığı var. Elbette ki erişte içerisindeki yumurtadan dolayı biraz daha kaliteli bir seçenek. Yani e, makarnalarda falan da tabii ki eser miktarda olan bir şeyden söz ediyoruz belki ama ev yapımı eriştede kullandığınız yumurta oranını biraz daha artırabilme şansına sahipsiniz kendiniz evde yapıyorsanız. Diğer taraftan ne yapılabilir? Tabii ki eriştesi daha az olur, mercimeği daha fazla olur. Zeytinyağı kullanırsınız veya gerçek bir tereyağınız vardır içine, ondan da isterseniz ekleyebilirsiniz. Erişteye ikame olarak kullanabileceğiniz karabuğday olabilir, bulgur olabilir. Farklı şeyleri denemeye de açık olmanızda yarar var. Mesela tavuk suyuyla yeşil mercimek çorba yapanlar var ya da et suyuyla, kıymayla birlikte yeşil mercimek pişirenler var. Türk mutfağı gerçekten son derece yaratıcı ve besin değeri çok yüksek, çeşitliliği çok fazla olan oldukça zengin bir kültüre sahip. Burada sebze çorbası için de gerçekten topraklarımızda sayısız çeşitlilikte daha düne kadar <laughs> sebzemiz vardı diyeyim, hala var şükürler olsun. Birçok mevsim sebzesini kullanarak harika çorbalar yaratabilirsiniz. İçerisine e, tahıl olarak yine karabuğday, bulgur eklenebilir. Sebze çorbalarının yanı sıra işte demiştik balık çorbası olabilir ya da kolajen kaynağı olarak işte işkembe, paça gibi e, sakatat e, çorbalarının içerisinde et e, içerenler, işte yanak, işte paça, kelle gibi e, et dokusu içerenlere öncelik tanırsınız. Elastik yapıya sahip olan işkembe gibi e, çorbalar kolesterolü de e, yükseltmeye yardımcı. Yine o elastik dokuya sahip olmayan sakatatlar dediğimiz işte kelle, paça, yanak gibi bunlarda da yine kolajen var ve yine bağışıklığı destekleyici olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii ki bunların yanı sıra tabii ki beyaz un kullanılıyor biliyorsunuz sakatat çorbalarında. Mümkün olduğu kadar da onu daha farklı kaliteli unlarla ikame edebilme şansınız varsa eğer evde yapıyorsanız tabii ki dışarıda çok yaygın olarak Kararlılıkla, inatla <laughs> beyaz un kullanılıyor. Limon sıkça kullanılsın. Kullanabildiğiniz her çorbanın içerisinde veya yanında limon kullanın. Ee, bilirsiniz sakatat çorbalarının veya başka işte ezogelin çorbanın, kırmızı mercimek çorbanın yanında söğüş rokalar gelir, limon gelir. Bu da aslında yine bağışıklığı güçlendirmemize yardımcı olan diğer bir faktör. Bunların içerisindeki C vitamini ve yeşil yapraklı bitkilerdeki demir bağışıklık destekleyici özelliğe sahiptir. Yine mutfağımızda bizim için biçilmiş kaftan diyebileceğimiz besin değeri çok yüksek, çeşitliliği çok zengin çorbalar var demiştik ki işte Doğu'da, Güneydoğu Anadolu'da, işte Güney'de birçok ilimizde, İç Anadolu'da kullanılan çorbalar bunlar. İşte içerisinde top şeklinde küçük küçük köfteler, nohut falan, işte çeşitli bakliyatlar, tahıllar bulunabiliyor. Gerçekten bulgur pilavını bile şahane bir çeşitlilikte hazırlayıp sunan bir kültüre sahibiz. Besin değerinin yüksek olmasını sağlayan faktörlere burada odaklanmak gerekiyor ve kalitesini aşağı çeken faktörlere burada odaklanmak gerekiyor. Beyaz un ve beyaz un içeren seçeneklerden uzak kalınmalı. Kaliteli çorbalar, bakliyat içerenler, et grubu detaylar içerenler, süt, yoğurt içerenler ve kaliteli lif oranı çok yüksek tahıllar içerenler olmak üzere dört farklı başlıkta toplayabiliriz. Bunları karıştırarak, kombinleyerek oluşturduğumuz çorbalar besin değeri basitçe bir kırmızı tarhanadan veya basitçe bir şehriye çorbasından çok daha zengindir.